Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi eee, bu tuş sorunu varmış. Tuş sorunu benim az önceki ufacık yaptığım bir hata yüzünden kaynaklandı. Onun için şu Gamepad dosyasına geliyorsunuz Pax'ta. Yeniden adlandır yapıp şu sizdeki böyledir. Bu patch'ın yanına H'nin yanına bir yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz, kaydediyorsunuz. Ben bundan sonra tuş sorunu kalkıyor. Harita sorunu içinde harita sorunun çözümü şu an bu bir nokta dört çimli config'in hiçbirinde harita çözüm, sorunun çözümü olmadığı için bunu sadece ben bildiğim için ben bunu YouTube'da paylaşıp da milletin eline config vermek istemiyorum. Config'i verirsem de bunu ilk kullananlar sadece beni e, abone olanlar olsun istediğim için ya YouTube üzerinden canlı yayın yapacağım, öyle anlatacağım aboneler özel, ya da Discord adresimden canlı yayın yapıp öyle anlatacağım. Bu Discord veya YouTube'u, hani çoğu kişide Discord yoktur. YouTube üzerinden yap diyorsanız YouTube üzerinden, Discord üzerinden yap diyorsanız Discord üzerinden yapacağım ben bu yayını. Onun e, sizin dediğinize göre de yapacağım. Ama video olarak kesinlikle paylaşılmayacak. Yayında yapıldıktan sonra silinecektir.